Zeytinyağı ve incir tek başına şifa olan besinlerdir. Kur'an-ı Kerim'de yemin olsun incire ve zeytine diye Allah tarafından adına yemin edilen birer besin olarak önemi ayette de vurgulanmıştır. Bu iki gıdayı bir araya getirip bir süre beklettiğimizde adeta bir şifa deposu ortaya çıkıyor ve faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. Kuru incir bilindiği üzere yüksek oranda kalsiyum ve fosfor içermektedir. Bunun sayesinde daha güçlü kemik ve dişlere sahip olursunuz. İçeriğindeki protein, mineral ve vitaminler sayesinde hücrelerin yenilenmesini sağlar. Zeytinyağında bekletilen inciri kür halinde tükettiğiniz zaman nelere iyi geldiğini öğrendiğinizde hemen harekete geçeceksiniz. Bu tarifin tıp ve felsefe alimi İbn Sina'nın tarifi olduğu vurgulanmaktadır. İşte şifa deposu olan zeytinyağı incir kürünün faydaları ve yapılışı. Videomuzda detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, şimdi videomuzda detaylara geçelim. Zeytinyağında bekletilmiş incirin faydaları öncelikle neler? Yapılışına geçmeden önce faydalarını sizlere aktarmak istiyoruz. Kabızlığı giderir. Lifli içeriğiyle incir, kabızlığı giderip bağırsakların hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlar. Zeytinyağı ise bağırsak iç yüzeyini yeniler. Eklemleri korur. Eklem sağlığı için zeytinyağı çok önemlidir. Eklemlerin sağlıklı bir şekilde hareket etmesine yardımcı olur. Eklemler arası sürtünmeyi azaltır. Hamile kalmayı kolaylaştırır. Kadınlarda doğurganlığı artıran kuru incir zeytinyağı kürü sayesinde kadınların sağlığı güçlenir. Astım ve öksürüğü keser. Boğaz enfeksiyonlarının iyileşmesine yardımcı olan kür, öksürük kesilmesine fayda sağlar ve rahatlatır. Astım ve öksürük hastaları için saf ve doğal zeytinyağında bir süre bekletilmiş 2 tane kuru incirin sabah kahvaltısından önce tüketilmesi tavsiye edilir. Bu kür bu şekilde en az 6 ay boyunca devam ettirilip ara verilmeden uygulanırsa öksürük ve astım problemleri için müthiş bir tedavi metodudur. Kalp sağlığını korur. Kuru incir, içerdiği mineral ve vitaminlerle kalp sağlığını korur ve güçlendirir. Hafızayı güçlendirir. B12 vitaminleri içeren kuru incir zeytinyağı formülü hafızayı ve sinir sistemini güçlendirir. Kolesterolü düzenler. Mucizevi içeriğiyle kuru incir, kandaki kötü kolesterol seviyesinin düşmesine yardımcı olur.
Diş sağlığını kuvvetlendirir. Kalsiyum ve fosfor içeren kuru incir, zeytinyağı kürü kemik ve diş sağlığını kuvvetlendirir. Özellikle menopoz döneminde kemik erimesine karşı korur. Zayıflamaya yardımcı olur. Tatlı ihtiyacını doğal yoldan karşılayan metabolizma hızını yükselten kuru incir, zayıflamaya yardımcı olur. İncir, lif bakımından oldukça zengindir. Özellikle kuru incir, suyu olmadığından lif oranı bakımından daha zengindir. Ama kalorisi de taze incire göre daha yüksektir. Kalorisi düşüktür. 100 gram taze incir 70 kalori civarı enerji verir. Bu miktar oldukça düşüktür. Bu nedenle incir çok sağlıklı bir atıştırmalık seçeneği olarak tüketilmelidir. Sindirimi düzenler. Evet, zengin lif içeriği sayesinde sindirim sistemini düzenler. Lif oranı yüksek olan besinler kolon kanseri gibi kanser türlerini engeller. Demir açısından zengindir. Özellikle kuru incir demir açısından çok zengindir. Kansızlık çekenlerin ya da çok üşüyenlerin incir yemeleri bu sıkıntılarının azalmasına yol açar. Vitamin açısından zengindir. İncir, A, E, K vitaminleri ve özellikle B kompleks vitaminleri açısından da zengin bir kaynaktır. Cinsel sağlığı güçlendirir. Erkeklerde cinsel gücü artırmaya yardımcı olur. Kan şekerini düzenler. İncir, kan şekerinin yükselmesini önleyebilme özelliğine sahiptir. Hatta bazı uzmanlar tip 2 şeker hastalığına sahip kişilerin kan şekerini düzenlemek için incirin yararlı olduğu düşünülmektedir. Evet, İbn Sina'nın meşhur kür tarifini şimdi sizlere aktaracağız. Zeytinyağında incir kürü tarifi nasıldır? Bunun için gerekli malzemelerimiz: 250-300 gram organik kuru incir, yarım litrelik cam kavanoz, saf zeytinyağı. Peki nasıl yapmamız gerekir? İncirleri öncelikle yıkayalım ve süzelim. Küçücük parçalar halinde doğramaya çalışalım. Yarım litrelik cam kavanoza aldığı kadar doğranmış incirleri bastıralım. Üzerini geçecek kadar zeytinyağı dolduralım. Ağzını kapatıp bu şekilde karanlık bir yerde 5 gün boyunca bekletelim. Sonrasında sabahları aç karnınıza 2-3 parça tüketmeye çalışın. İncirler bittiğinde zeytinyağına yeni incirleri ekleyip aynı şekilde hazırlayarak devam edebilirsiniz.
Evet, bir başka farklı kür tarifini sizlere verecek olursak o da şöyle olmalı. 7 adet zeytin tüketilir tüketilmez hemen ardından 1 adet incir tüketilir. Zeytinleri ve inciri arka arkaya ya da aynı anda tüketmek çok önemli. Çünkü ancak ikisi bir arada olunca etkisini göstermektedir. İncirin kuru ya da taze incir olması önemli değil. İncirin içini açıp zeytinleri içine yerleştirebilirsiniz. Böylelikle birlikte tüketmiş olursunuz. Zeytinlerin siyah ya da yeşil olması herhangi bir fark yaratmaz. Zeytinin ve incirin organik olması çok ama çok önemli. Kür 21 günün ardından etkisini göstermeye başlar. Bu kürü şeker hastaları da tüketebilir. Evet, birçok insanın muzdarip olduğu bir başka sorunun da cevabını bu videomuzda vermek istiyoruz. 7 zeytin 1 incir diyeti zayıflatır mı? Evet, zayıflama konusunda diyet yapanın da hırsıyla başarılı sonuçlar veren 7 zeytin 1 incir diyetinin bir türü daha vardır ve bu türde kişinin kilosunu kaybetmesini sağlamaktadır. Peki bu nasıl olmaktadır? Tatlı ve tuzlu bu besinler bir arada tüketildiğinde vücudun daha geç acıkmasını sağlar. Bağırsakları rahatlatan bu besinler kilo vermek isteyenlerin metabolizmasını hızlandırır ve yağ yakımını başlatarak kilo kaybı sağlar. Aynı zamanda Kur'an'da da adı geçen bu yiyeceklerin kişilerin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini ve daha dinç hissettirdiğini ekler. 7 zeytin ve 1 incir toplamda yaklaşık 100 kaloriye denk gelmektedir. Bu kalori miktarı ise gün içerisinde ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi karşılar. Peki 7 zeytin ve 1 incir zararları var mı ve yan etkileri nelerdir varsa? Gün içerisinde öğünlerde yerini alan zeytin ve incir beraber tüketildiğinde sağlık için herhangi bir sorun oluşturmaz. Aksine düzenli olarak tüketen kişilerin mide problemleri hafiflemiş ve sağlık kalitesi artmıştır. 7 zeytin ve 1 incir kürünü uygulamadan önce kan değerlerinizi mutlaka kontrol ettirmeye çalışın. Eğer diyabet ya da tansiyon varsa bu kür sizin için tehlikeli olabilir. Hamilelik döneminde bu besinler anne adayına bir zarar vermemiştir. Kahvaltıda tüketilen zeytin ve gün içinde alınan incirle aynı şekilde tüketilebilir. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.